Ben Şeyma, otuz beş yaşımı bitirmemeye günler kala otuz beş yaşıma kadar öğrendiğim otuz beş şeyi anlatacağım. Bölüm üç. Bir şeyin moda olması sana yakıştığı anlamına gelmiyor. Ortaokuldaydım, yıl iki bin iki iki bin üç olmalı. Nike Total doksan spor ayakkabılar ve Harley Davidson çizmeler inanılmaz moda. Şimdinin New Balance'ı gibi. Kimde yok ki, herkes alıyor. Ben de istiyorum ama bence beğendiğimden değil, herkeste var diye. Ama aile bütçemiz de pek buna uygun değil. E doğal olarak isteyemedim de almadık da. Yıllar geçti, şimdi düşünüyorum. Gerçekten beğendiğim şeyler mi onlar? Yoksa sadece ait olma isteğim mi? Bence tamamen ait olma isteğiymiş. Çünkü Total doksanlar krampon gibi, Harley çizmeler ise ağır ve onlarla yürümek inanılmaz yorucu. Nereden mi biliyorum? Denedim. Ama dürüst olayım, hala bazen aa ne güzelmiş, <laughs> herkeste var diye aldığım şeyler oluyor. Aramızda kalsın ama bazıları hala etiketli de duruyor. Ama en azından artık farkındayım. Moda gelip geçiyor. Senin tarzınsa seni yansıtır. otuz beş yaşında öğrendim ki başkasına yakışanı değil, sana yakışanı giy. Çünkü içinde sen varsın, etiket değil.